Lazım. Bir çareyi de kendine çekilmekte zanneder ve sosyal uyumsuz olur. Oysa bir cemaata uyumlu çok sıkıntının üstesinden gelir. Peki bunu nasıl üstesinden geleceğiz? Cemaata dahil olacak. Cemaatsız mümkün değil. Ama istikametli bir cemaat. En büyük nimet dünyada nedir? Bak, ilim en büyük nimet midir? Hayır. Servet? Hayır. Yakışıklı olmak? Hayır. En büyük nimet Kur'an'da söylediği nimettir. İhdina sıratal müstakim. İstikamet kadar büyük nimet ben hele bu asırda hiçbir şey bilmiyorum. İlime özenme adama ya. Bana benim ilmime özenme. Vakıflığıma da özenme. Hiçbir şeyime özenme. İstikametim var mı? Yok benim. Zıkzak yapıyor mu? Yapıyorum. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle. Ne, peki istikamet nedir? Onu da söyleyeyim, kapatıyorum hepsini. Dağcılardan misal veriyorum. İp var böyle. Dağa çıkarken ipleri var. Fırlattık. Taktın mı dağa? İp geldin mi? Şimdi böyle dağa çıkıyorsun. O dağın tepesi hedef, sadakat. Sadakat tepesi. Bu ip istikamet. Eğer gayeni, hayatını, hayatını hedefine bağlarsan o ip gergin olur. Bunun adı istikamettir. Artık nasıl yaparsan yap. Eğer bir adamın sadakati yoksa istikameti yoktur. Eğer sadakati varsa kesin onun alt verisidir, türevidir istikamet. Festakim kemamürte. Şehbettin süretin hud. Emrolunduğun gibi ol. O zaman istikamette olursun ey peygamber. Emrolunduğun gibi olmak sadakattır. Sadakatı kaldırın, Ebu Bekir'i kaldırın. Ömer'in adaleti zulümdür. Osman'ın enfüsçülüğü işten çözülme ve çökmedir. Ali'nin ilmi cehalettir. Tesadüf yok. Ebu Bekir insan değil. İns, ruh, ruhtur. Ruh aynasında Allah Resulü'nün sadakatı var. Ömer insan değil. Ömer aynasında gözüken Hazreti Peygamber'in adalet sıfatı var. Resulullah'ın sıfatları bunlar. Sadakat, felsefe tabiriyle erek, bizim tabirle hakikat. Sadakat tepesini koy oraya, gör, gör o tepeyi. Elindeki malzemeyi, ipi, dağcı ipini tak. Sadakat tepesine tapıldı. Bu ipin adı istikamettir.
Fillah buğzu fillah.
Evet. El hubbu fillah ve el buzu fillah. İstikamet kadar dünyada ben huzurlu büyük nimet görmedim. Çok ilim ehlini gördüm, dalalete gideni. Çok adalet ehlini gördüm, zulmedeni. Çok enfüs, enfüsçileri gördüm, okudum, çukura gideni. Ama hiçbir sadakat ehlini çukura gittiğini görmedim, okumadım, duymadım. Bağımlılıktan da kurtulmanın çaresi istikametli bir cemaata sadakatte bağımlı olmak. Cemaat. Cemaatsız mümkün değil. Çünkü üç tane şey çok lezzetlidir. Sohbet ihvan, tilavetil Kur'an, münacatı Rahman. Yani münacat, namaz, oruç vesaire. Tilavetil Kur'an, Kur'an okumak, sohbeti ihvan. İstikamet, istikamet kadar büyük nimet yoktur. Ne olur inanın. İstikametli insan da kimdir? Davasına sadık olandır.